Güzel ahlakı, adaleti, dürüstlüğü, güvenilirliği gerek ticarette gerek ya sosyal hayatta hiçbir zaman yalana, iftiraya, hakarete fırsat vermemeyi anlıyoruz. Erbakan hocamız da buna çok büyük önem arz etti. Bazı noktalarda nüktedan ifadeler kullandı ama hiçbir zaman üslubunu karşısındaki insanın itibarını zedeleyecek tarzda ona hakaret içeren kelimeler seçerek ortaya koymadı. Önce ahlak ve maneviyat bir ülkede huzurun ve barışın ilk adımıdır. Olmadan olmaz.
Evet.
Bundan dolayı da biz bugün de Erbakan hocamızın yürüdüğü bu yolda aynı prensipleri benimsemeyi görev addediyoruz. Ancak insanız, hepimizin dünyevi ihtiyaçları var. Ülkemizin daha güçlü bir konuma gelebilmesi için atması icap eden ekonomik ve sosyal adımlar var. Bunları da önemsiyoruz. Bundan dolayı da ülkemizin bir bütün olarak kalkınmasını, sanayileşmesini, bunun ülke sıhhatına dayalı olarak gerçekleşmesini, Kars'ta, Ardahan'da da yatırımların yapılmasını, elbette Konya'da da bunların hayata geçmesini arzu ediyoruz. Ülkemizin bir tarafını ihmal ederek diğer tarafını kalkındırmak hiçbir zaman benimsemediğimiz bir tavır olmuştur. Onun için biz toplam kalkınmayı, toplumun bir bütün olarak kalkınmasını gene şiar edinmiş bir anlayışa sahibiz. Bu bize Erbakan hocamızın en büyük vasiyetlerinden birisidir diye düşünüyoruz.